Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz bir gün bir gazadan, bir harpten dönmüştüler. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Osman radıyallahu anhum Hazreti Ali Efendimizin hanesine, evine varıp "Gazan mübarek olsun ey Allah'ın arslanı" diyerek tebrik ettiler. Hazreti Ali Efendimiz misafirlerine billur gibi pırıl pırıl parlayan, ışıl ışıl yanan kalaylı bir tas içinde bal getirip bu seçkin misafirlerine ikram etti. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz elini uzatıp baldan yemek üzereyken balın içinde gayet ince bir kılın olduğunu gördü. Ve o kılı almak istedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh mani oldu. Hazreti Ömer Efendimiz, "Bırak ya Ebu Bekir, bizler ki Allah Resulü'nün arkadaşlarıyız. Belki bizleri denemek için bu kıl buraya konmuştur. Bu nedenle her birimiz bu bal hakkında bir tefsirde, bir yorumda bulunalım" buyurdu. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz tefsirinde, yorumunda şöyle buyurdu. Namaz kılan müminlerin kalbi nurludur bu tastan. Dünya meşgalesini gönlüne sokmadan namazını kılmak tatlıdır bu baldan. Ve tüm mahlukattan uzak olmak suretiyle Cenab-ı Hakk'a yönelmek incedir bu kıldan. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz de tefsirinde şöyle buyurdu. Misafirlerini seven ev sahibinin kalbi nurludur bu tastan. Misafiriyle sohbet etmek tatlıdır bu baldan. Misafirlerin kalbi incedir bu kıldan. Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimiz de tefsirinde, yorumunda şöyle buyurdu. Alimlerin kalbi nurludur bu tastan. Alimler ile sohbet etmek tatlıdır bu baldan. Kur'an-ı Kerim'e mana ve tefsir vermek incedir bu kıldan.
Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz de tefsirinde şöyle buyurdu. Gazaya giden gazilerin kalbi nurludur bu tastan. Kafirlerle cenk etmek, savaşmak tatlıdır bu baldan. Kul hakkı geçirmeden evine dönmek incedir bu kıldan. Sahabe-i kiramın bu nükteli, anlamlı ve hikmetli tefsirini duyan Hazreti Fatıma radıyallahu anha çok çok duygulanmış ve o da kendisine göre bir tefsir, bir yorum yapmıştır. Hazreti Fatıma validemiz de tefsirinde şöyle buyurdu. Kocasını memnun eden kadının kalbi nurludur bu tastan. Kocasına eza cefa vermeden güzel güzel geçinmek tatlıdır bu baldan. Kocasının hakkını yerine getirmek ve onu memnun etmek incedir bu kıldan. Bu esnada Resulullah Efendimiz'e haber ilettiler. Tam bu sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teşrif etti ve bu durumdan haberdar oldu. Resulullah aleyhisselam buyurdu ki, dostlarım, bir tefsir de ben yapayım. Ve şöyle buyurdu. Ümmetimin kalbi nurludur bu tastan, Kevser şarabı tatlıdır bu baldan, şeriatımın yolu incedir bu kıldan. Bu esnada Cenab-ı Hak Cebrail aleyhisselam'ı göndermişti. Cebrail de bir tefsirde bulundu ve o da şunları ekledi. Kardeşim ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, senin peygamberlik mührün nurludur bu tastan. Yarın kıyamet gününde ümmetine şefaat etmen tatlıdır bu baldan. Sırat köprüsü, Sırat köprüsü incedir bu kıldan. Evet, bu hikmetli ve manalı yorumlardan sonra cümlesi hep beraber el kaldırıp amin dediler. Sallallahu aleyhi ve sellem ve radıyallahu anhum ve anhuma ecma'in.